Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Libya iyice sular ısınıyor. Libya'da biliyorsunuz Fethi Paşa yandan çarklı paralel başbakan. Eski Ulusal Mutabakat Hükümeti zamanında Trablus'ta İçişleri Bakanı olan Fethi Paşa şimdi Hafter'in yancısı ve paralel başbakan olarak ilan edildi. Trablus'a 0 saati yaklaşıyor. Fethi Paşa ve Fethi Paşa'nın adamları yaptıkları açıklamada Trablus'u kurtarmak için her an askeri operasyona başlayabiliriz dedi. Abdülhamit Dibeybe, Libya Başbakanı, Türkiye tarafından desteklenen Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe ise her türlü saldırıya hazırız, biz bir adım geri atmayız dedi. Şimdi burada Hafter'in BAE'den bayağı bir desteği vardı. Ama şimdi bu desteği bulabilir mi? Bulamaz. Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye ile normalleşme adımları atıyor. Libya'da Türkiye'yi karşısına almak istemez. O bir taraftan Fethi Paşa Fransa'ya doğru döndü. Fransız tarafına geçti. Fransa'nın gazıyla Libya'da atacağı adımlar Fethi Paşa'nın sonu olur. Çünkü Libya biliyorsunuz aşiretler ülkesi ve Libya'da aşiretlerin önemli bir oranda Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe ile desteğinin olduğu biliniyor. Bu noktada Türkiye'nin de desteği ortada. Türkiye bir taraftan Hafter'i, o bir taraftan Trablus hükümetini masaya getirdi mi? Getirdi. 2 hafta önce, 3 hafta önce bu hamle yapılmıştı. İlk kez Hafter pes ettiydi ve adamını Türkiye'ye göndermişti. Fethi Paşa'nın bu çabası boşuna bir çaba olacak gibi duruyor. Ama bir gazlana bu adımı atarsa bilemeyik. Ya da Fethi Paşa Hafter'in içindeki ortalığı karıştırıcı cındık dındık mı? Bakacağız. Neler olacak, neler bitecek. Libya takibe devam. Baykar'dan açıklama. Baykar yaptığı açıklamada Rusya bize ne kadar para verirse versin bizim önceliğimiz para değildir. Bizler Ukrayna'ya desteğimiz devam edecek ve bizler Rusya'ya SİHA satmayacağız dedi. Önemli bir nokta, önemli bir durum. Biliyorsunuz Türkiye-Ukrayna antlaşmalar var. Montrö Antlaşması, o bu şu birçok alanda Ukrayna-Türkiye işbirliği devam ediyor. Ne kadar da baştaki Zelenski değişik değişik adımlar atsa da Türkiye, Ukrayna'daki mühendislerle beraber Türkiye, Ukrayna ile farklı hamlelerde farklı adımlarımızı atıyoruz. Daha yapacağımız çok işler var. Bu noktada Rusya'nın Türkiye'den İHA SİHA alma talebi veya Türkiye'den ortak İHA SİHA üretme talepleri, Bayraktar TB2 Anka gel beraber üretelim Türkiye'ye. Bu teklif ortada duruyor. Moskov çok beklersin. Geçiyorum İsrail Türkiye normalleşme adımları. Bizde bayram bayram havası yok fakat İsrail'de bayram havası devam ediyor. İsrail'de inanılmaz derecede Türkiye aşkı nüksetti ve İsrail Türkiye ile olan bu yakınlığını kutlamak için farklı farklı adımlar atıyor. İsrail'in sosyal medyadaki resmi hesabı arkadaki fotoğrafları paylaştı. İsrailler yüzlerine Türkiye-İsrail bayrağı koyuyor ve bunu sosyal medyada paylaşıyorlar. Bakalım bu işin ucu nereye varacak? İsrail bir şey demeye çalışıyor ama bir türlü diyemiyor, ağzından çıkaramıyor ama İsrail var bir şeyi nedir? Biliyorsunuz İsrail gaz, doğalgaz, petrol, Akdeniz, Doğu Akdeniz ve bu çıkardığı gazı Avrupa'ya taşıma. En yakın, en pratik, en kestirme yol neresi? Tabii ki Türkiye. İsrail Türkiye üzerinden, tabii Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti üzerinden geçecek. Petrol, doğalgaz boru hattıyla beraber Türkiye'ye bağlanacak. Oradan Avrupa'ya çok rahat taşınabilecek. İsrail bunun olması için harıl harıl hamlelerini yapıyor. Tabii bir de şirin gözükmeye çalışıyor. Bu nasıl şirin gözükmekse diyeceksiniz İsrail. Ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Sen kalk Rumlara Iron Dome, demir kubbe hava savunma füze sistemi satmaya hazır ol. Onlar adımlarını atar. Türk devleti, Türk milletinin âli çıkarlar için adımlarımızı atarız. Gelen son dakika bir haberi, Türkiye'li şirketin Brezilya'dan satın aldığı eski askeri uçak gemisi Asbestli gemi Türkiye karasularına sokulması yasaklandı. Türkiye'ye gelmiyor. Türkiye'de bunun tersanelerde söküm işlemi yapılacaktı ve geri satışları, bu demirlerin satışları yapılacaktı. Bu gemi Türkiye'nin aldığı karar doğrultusunda Türkiye'ye gelmiyor. Geçtiğimiz günlerde Cüce Kıbrıs Rumları, İtalya, Fransa büyük bir sevinçle sözde Kıbrıs Rumlarının 6. parsellerinde doğal gaz bulunduğu dünyaya duyurulmuştu. Fransa Total duyurmuştu bunu. Şimdi bu noktada Amerika'dan gelen, Amerikan Dışişleri Bakanlığı'ndan gelen açıklama Kıbrıs Rumlarını endişeye soktu. Bu Amerikalılar ne yapmaya çalışıyor? Ne oldu? Amerikan Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada 6. parselde bulunan gaz, petrol Kıbrıs'ta yaşayan halklar arasında eşit ve adil şekilde paylaştırılmalı dedi ve bu noktada Amerika bunu destekliyor. Hani Amerika'nın biliyorsunuz Kıbrıs, Akdeniz, Doğu Akdeniz birçok düşünce, hamle ve adımları devam ediyor. Amerika esasen Kıbrıs'ta federal bir yapıyı destekliyor. Bir tarafta Rumlar, diğer tarafta Türkler ama Türk devleti artık federal yapı mapı yok. Bizler ayrı iki devlet konsepti altında hamlelerimizi yapıyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, ileride bakarsınız Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne doğru bir dönüşüm, değişim ve bu noktada Rum tarafı iki ayrı devletli çözüm, Türkiye bunu destekliyor. Artık bu adımlar örülmeye, yapılmaya başlandı. Ve Amerika'dan gelen bu açıklama esasen Kıbrıs gazının federe kurulacak olan bir Kıbrıs Cumhuriyeti'nde paylaşılmasını, Rumlar ve Türkler arasında paylaşılmasını destekliyor. Amerika'dan fingir fingir oyunlar yemezler. Johnny yemezler. Ama bu işten de Rumlar bayağı tedirgin. Niye? Çünkü Amerika bir şekilde yine Türklerin istediği şekilde hamle yapacak. Amerika 1974'te Türkiye'ye sözlü ambargo uyguladı ama Türkiye Kıbrıs'a çıkarmayı yaptı ve adayı ikiye böldü. Amerikalılara güvenemeyiz diyor Cüce Kıbrıs Rumları, diğer taraftan Yunan kamuoyu. Dın dın dın. Bizler Kıbrıs Türk'ü soydaşlarımızla beraber ileriye, daha ileriye. Yunan, Rum, sizler de beraber zirtak oynamaya devam edin. 6. parsel beklesinler bakalım. Çok yakın bir zamanda 6. parselde Türk sondaj gemileri. Dur daha yavrum, dur. Sizi daha kimler satacak kimler?
Yunanistan Amerika demişken Yunan Dışişleri Bakanı Dendias Amerika'da Harvard Üniversitesi'nde öğrencilerle ve mezunlarla önemli bir toplantı yaptı. Toplantının konusu Helen Denizi, Helen Mavi Vatanı, Türklerin iddiaları ve Türklerin Yunan adasına göz diktiği, gelin size burada anlatayım dedi Yunan Dışişleri Bakanı. Arkadaki fotoya şöyle dikkatli baktığımızda yakından bakıyoruz. Elinde bir foto tutuyor Dendias ve Amerikalılara şunu söylüyor. Bak Türkler aha buraları buralar istiyor. Türkler mavi vatan diyor. Türkler denizlerimizdeki misak-ı millimiz diye bir harita çıkarmış. Adalar, Girit, Rodos, Kerpe, Midilli, 12 adalar, tüm adalarımız. Elbet ama elbet geriye alacağız. Yunan şimdi bunu ağlaya ağlaya Amerika'da sağa sola oraya buraya duyurarak şikayet ediyor. Kendisine taraftar ve destek kazanmak için Yunan Dışişleri Bakanı harıl harıl koşturuyor. Koş bakayım Palikarya koş. Ne kadar koşacaksın? İçimizdeki bazı devşik kafalarda diyor ki niye Türkiye böyle durduk yere denizlerde mavi vatan diye harita çıkarıyor? Türkiye niye durduk yere misak-ı milli, denizlerimizdeki misak-ı milli diye harita çıkarıyor? Böyle içimizde Türk gözüküp ama Türkiye Yunan'dan, gavurdan daha şiddetli düşman Türkler de var. Var mı? Var var. Onların kim oldu? Açık beyan ortada. Buralar bizim ata topraklarımız. Buralar bizim kılınçla söke söke aldığımız topraklar. Nasıl ki Anadolu'ya geldik 1071'de Malazgirt Alparslan buraları aldık. Buralar bizim ata yurtlarımız. Selçuklu'dan, Osmanlı'dan daha daha geriden ve ileriye Büyük Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bizler topraklarımızı yamyamlara mı bırakacağız? Bizler topraklarımızı zalimlere mi bırakacağız? Amerika gelsin, İsrail gelsin, Fransa gelsin, İngiliz gelsin, burnumuzun dibinde bizim olanı üzerinde istediği gibi hareket etsin. Bizler ne denizlere açılabilelim ne de adalarımızda istediğimiz hakları geri alalım. Bunu istemeyen içimizdeki değişik kafalar, sizler istediğiniz kadar hoplayın zıplayın. Büyük Türk Devleti bizler. Vatan toprakları, misak-ı millimiz ve mavi vatan. Yunan'ın bize dayattığı haritayı görüyorsunuz. Yunan'ın bize dayattığı ve dünyanın Yunan'ı desteklediği haritayı görüyorsunuz ve biz ağzımızı açmayacağız. Onların dediğine öyle mi yapacağız? Tarihte yapmadık ve dahi yapmıyoruz ve yapmayacağız. Allah'ın izniyle. Birleşik Arap Emirlikleri Bin Zayed Miçotakis'i ziyarete geldi Yunanistan'da. Yunanistan'la askeri ticari antlaşmalar imzalar atılıyor. Yunan Miço çok mutlu. Niye? Çünkü Miço'nun bu ara kendi iç kamuoyunda, siyasette bayağı bir baskı var. Dinleme skandalı Yunanistan'da devam ediyor. Binlerce insanın askeri, politik, siyasi herkesin ama herkesin dinlendiği ortaya çıktı ve Miçotakis çok zor günler geçiriyor. Bu Baye'nin ziyareti Miço'yu biraz rahatlattı ama bir yere kadar. Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu hamleleri gayet normal çünkü zaten önceden yapılan antlaşmalar var. Ama BAE şimdi Türkiye ile normalleşmesi Yunan'ı çok tedirgin ediyor. Yunanistan bu noktada Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye'ye karşı bir ittifak yapmaya çalışıyor ama Bitti o iş. Arap Yarımadası, BAE'si, Suud'u, Bahreyn'i, o bu Türkiye ile istese de istemese de bizim dediğimiz yolda adımlarını atacaklar. Çünkü orada bir Pers tehdidi, İran tehdidi var. Haydi bakalım Miço, kolay gele. İngiltere, İngiliz'in meşhur, dünyaca meşhur The Economist dergisinin kapağı, arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Haber. Türkiye'de ters giden, ekonomide ters giden durumlar var. Türkiye'de enflasyon yükseldiği halde ekonomi büyüyor, işler, yatırımlar büyüyor. Anlamıyoruz biz diyor The Economist, İngiliz. Ula. İngilizlerin anlamadığı şu, Türkiye'de şükür eksenini kıramadılar. Türk halkı şükretmeye devam eder. Elbet ama elbet bu zor günler, ekonomideki bu zor günler bitecektir. İnşallah ama inşallah geleceğimiz, evlatlarımız, torunlarımız, çocuklarımız onlar rahatı görecek. Onlar petrol, gaz, doğalgaz ve büyük Türkiye devleti ve misak-ı milli topraklarından gelen zenginliklerle Musul, Kerkük, Akdeniz, Doğu Akdeniz birçok noktadan gelen gaz, petrol, doğalgazla onlar inşallah rahat erecektir. Misak-ı milli haritamız elbet tamamlanacaktır. Bizler nasıl ki Kurtuluş Savaşı'nda İstiklal Harbi'nde kuru ekmek yedik ama vatanımız için yedi düvelle mücadele ettik. Canımızla, kanımızla yine o mücadeleye devam ederiz. Bizler kuru ekmeği yer ama devletimizi asla satmayız. İngilizler de şaşırmaya devam etsin. Daha çok şaşırtacağız. Dünya Ekonomik Forumu'ndan çok dehşet ve dehşetül dehşet bir açıklama geldi. Dünya Ekonomik Forumu'nda söz alan Hollandalı başkan yardımcısı yaptığı açıklamada çocuklara çip takmayı öneriyorum. Bunu yapalım, çocukların güvenliğini sağlayalım dedi. Oh. Oh. Hollanda biliyorsunuz değil mi? Hani çiftçiler aylardır orada eylemler yapıyorlar. Küreselci kafanın Hollanda üzerinde başlattı. Hollanda çiftçiler üzerinde başlattı. Büyükbaş hayvanları azaltmalıyız. Büyükbaş çiftlikleri azalmalı. Niye? Dünyaya gaz salınımı fazla gidiyor. Dünya kirleniyor, gazlanıyor. Onun için büyükbaş çiftlikleri önemli bir oranda kapatmalıyız hamlesi ve Hollandalı hükümet bunun adımını atıyor. Et yemeyin, ne yiyin? Yapay et yiyin. Süt içmeyin, ne için? Yapay süt için. Çocuklar süt içmesin annelerinden, ne içsin? Yapay sütler içsinler. Onu yiyin, bunu yiyin, böcek yiyin falan filan. Hollanda aynı şekilde Dünya Ekonomik Forumu'nda ortaya attığı bu destek açıklaması. Çocuklara çip takılması için girişim, fikir ortaya kondu. Neymiş efendim? Artan tehditlere karşı çocukları mikroçipleyeceklermiş. Tövbe yarabbi. Bunlar insan. Sen kalkacaksın insana ve annenin babanın en değer verdiği evladına bunu yapacaksın. Ama bu küreselci şeytani kafalar her şeyi yaparlar. Koronayla başladılar, savaşla devam ediyorlar. Şimdi mikroçipe geçiyorlar. Türkiye Mısır ile ortak askeri tatbikat yapabilir. Hop, nereden çıktı şimdi bu?
Hatırlayın, sizlere geçtiğimiz günlerde bir haber yapmıştım. Yunanistan, Kıbrıs Rumları, Ürdün, Mısır ortak bir askeri tatbikat yapıyordu. Ne tatbikatı? Herkül 2022 tatbikatı yapıyordu ve bu soru Hulusi Akar Paşa'mıza soruldu. Yunanistan Mısır'la ortak tatbikat yapıyor. Onlar her şeyde müttefikler mi? Hulusi Akar Paşa'mız, her tatbikat yapan ülkeler kendi aralarında tatbikat yapabilirler ama bu onların tamamen her türlü alanda müttefik olduğunu göstermez. Bunlar gelip geçici adımlardır. Vakti geldiğinde Türkiye Mısır ile tam normalleşme sağlandığında biz de Mısır'la askeri tatbikatlar yapacağız dedi. Bu bir şeyin habercisi. Şimdi sevgili dostlar, darbeci Sisi, pisi pisi Sisi Türkiye ile normalleşmemek için tüm adımları atıyor. Ama Sisi'nin içindeki iç siyaset, o alt tabakadaki kadrolar, askeri kadroların önemli bir oranda Türkiye'yi destekliyor, Türkiye'yi seviyor ve onlar normalleşmek istiyor. Sisi içerideki baskıya rağmen bu normalleşmeyi yapmamaya çalışıyor ama vakti ve zamanı geldiğinde Sisi'ye rağmen tüm adımlar, hamleler atılacaktır. Çünkü Mısır halkı Türkiye'yi çok seviyor. Mısır halkı Türkleri çok seviyor. Türkiye-Mısır normalleşmesi mutlak suretle yaşanacaktır. Sisi de pisi pisi akıllı akıllı istese de istemese de Türkiye ile oturup karşısında normalleşecek. Misak-ı millimizden vazgeçmedik dedim ve Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamada tüm dünyaya ilan etti. 30 kilometre derinliğine kadar hudutlarımızı, sınırlarımızı her şeyden, tüm örgütlerden temizleyene kadar adımlarımız devam edecektir. 30 kilometre derinliğe ineceğiz. Operasyonlarımız, harekatlarımız son bulmadı ve bunu açık açık dünyaya ilan etti. Dediğim gibi sevgili dostlar, devlet ben yokum gibi hareket yapar. Devlet adeta bir ölü taklidi yapar. Ses çıkmaz, olmaz, bu olmaz. Onlar şımarırlar, kudururlar, azıtırlar, şımardıkça şımarırlar, kendilerinden geçerler. Ama öyle bir an gelir ki devlet balyozunu çıkardı mı tepelerine tak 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 seri şekilde indirir, alayının sesini keser. Bizler tarihte korkmamış ve korkmayan ve dahi korkmayacak aziz ve necip bir milletin has evlatlarıyız. Bizler doğru bildiğimiz yolda sonuna kadar gidecek olan bir nesiliz. Bizler Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadığım tüm Müslüman milletler ve dahi Müslüman olmasalar da bizimle beraber yürümek isteyen milletler beraber ileriye, daha ileriye. Kolay mı olacak? Kolay olmayacak. Zor olacak ama elbet ama elbet zoru başaracağız inşallah. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer etsin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.